Ya ben bunu kenardan kaldırmak istiyorum ya. Git. Gitmiyor. Yapacak bir şey yok. Go go go. Sıralı maç değil mi bu? Kulüp mü girdim yoksa ya? Kulüp de olur neyse. Kulüp girelim. Sıralı tamam.
Please ban a hero.
Kanka bana salar mısın ya? Yani ben alayım mı? Ee, bunun karşısına ben bir dakika. Main olan var mı? Yok. Banla.
Your team is banning.
İşte bu da bana. Bu da kaçıyor benden. Bileni varsa kaçar yani. Karşı banlar da güzel. Saber hariç.
The enemy is picking.
Gerek yok. Acaba Fanny mi çekmeye çalışıyorlar? Bilmiyorum, bakalım.
Please pick a hero.
Bu herhalde X P lane'dir.
Assassination is my way of missing you, my dear brother.
The enemy
Picking.
Ormansa çok bir şansı yok diye düşünüyorum.
Need some stitches? I can help. <laughs> A sweet adventure starts
Alfa'ya buff mı geldi yoksa?
Your team is picking.
Gözükür mü burada Alfa'nın buff'ı? Şu an üstünde artı yok ama.
I see lots of prey.
There's nowhere for the
Hmm, random.
The enemy is picking.
evil to hide.
Random değil. Angel niye almadı acaba? Gerçi bu char da iyi gibi ya. Oynayanı güzel oynuyor. Aktifse sıkıntı yok. Pasifse hiçbir işe yaramaz. Bir dakika ya.
You've got a good taste.
Ben bunları kulübe göre yapmışım da. Tamam.
I do what I want to do.
Your team is picking.
E tamam. Ben Fanny çekerler dedim de çekmedi.
Butterflies born by thy wish, guided by lantern's light.
Hmm. Etkinlik kostümü süresi bitmiş. O yüzden bununla oynayacağız. Orana takılmayın. Oran hep düşüyor ya. Yapacak bir şey yok. Bakalım nasıl oynayacak karşı taraf. Dyrroth X P'de herhalde, evet. Taşlaştı Dyrroth. Yani keseceğini sanmıyorum beni. Ben Dyrroth'tan zorlanmıyorum ya. dört level alayım. Dyrroth'un canını azaltıp bam.
Welcome to Mobile Legends!
Niye alamıyorum? Video kaydı orada çünkü, ondan mı?
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ortaya çeksem.
Smash them!
All troops deployed.
Böyle çok sinir bozucu oldu. Botu alsam mı?
Welcome to my inferno!
Bot mu ikinciden mi başlayayım? Bundan başlayalım ya.
Let's turn up the heat!
Bence çalıda da boşuna kalkan gitmesin şimdi. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle rahatsız edelim biraz. Üstüme atla hadi. Üstüme atla.
Set the world on fire!
İlk kanı bir şekilde alırım ha, biliyor musunuz? Oo güzel, taş taşları güzel attı bu arada. Hemen cam bas. O keseceğini sanıyor. İlk kanı verdi galiba, evet. Ya counter sanıyorlar da değil ya. Ben zorlanmıyorum Dyrroth'tan. Julian çok bozuk.
Hatred fuels my raging flames!
Ne ara geldin lan?
Not even close!
Bir dakika. Şimdi bundan devam. Yenilenme gelmedi. Hmm, o ne oluyor peki? Güzel oynadı burayı bu arada. Benim kalkanı aldı. Hmm, güzel. Keser de bu arada değseydi. Yenilenme basacağım. Biraz oyalanayım burada. Hatta şunu alsak güzel olurdu o sırada. Gerçi bu geldi, dur.
You're on fire!
Kanka ben dört olacağım, tamam mı? Sen onu al bakayım.
I'm gonna incinerate Eruditio until it's nothing but a pile of ash!
Tamam, kalkanımı aldım. Şimdi sen beni keseceğini sanacaksın.
Let fire incinerate all evil!
Evet. Girse keser bu arada. Bir W bir ulti.
Ashes to ashes!
An ally has slain the turtle.
Tamam. Şurada ultim olsa ne güzel olurdu. Aa, kesemedik mi? Neyse. Ben saldım onu kestik diye de yok. Hasar çıkıyor mu ya? Ondan. Dyrroth base mi attı? Yok.
Not even close!
Ben bunu keserim burada, biliyor musunuz yine? Üstüme oynasa. Bak şöyle yaptım mı?
Sequence initiated!
Kaçacak kaçacak. O üstüme atlayacak istiyor ya. Bak biliyorum ben, istiyor.
Slain an enemy.
Fire is burning brighter!
Bence ormancı gelecek üstüme ya.
Çünkü iki sıfırım, ormancı beni ister büyük ihtimal. Ya da yukarıya mı çıktı acaba?
I'm loving this cyborg body!
Bu arada toplam skor, <laughs> skor da iki sıfır.
Initiate retreat.
Kanka sen beni bu saatten sonra hiç kesemezsin ya. İmkanı yok.
Oh my, these are not fireflies, they're my dancing flames!
Ben hatta şey çıkarım. Dur bakayım, geliyor musun?
Let fire incinerate all evil!
Yok, kesmedik burayı.
Slain. Request backup.
O buraya gelecek küçük şeye. Tamam. Ufak ufak rahatsız etsek ne olsa şey var.
Initiate retreat.
Neyse çıkıyorum. Fiskiye güveniyorum şu anda.
Stop playing with fire!
O buraya gelecek ya, dur.
My patience is burning out!
Tamam, ben gidiyorum.
An enemy has been slain.
Bu ne kasıyor? Oo, daha hasar kasıyor bu.
Double kill.
Turtle galiba alıyorlar şu anda.
Come here! Let me add some warmth to Eruditio!
Alıyorlar alıyorlar ya. Base atmış, ne alaka? Yok, almıyor kimse.
Attack the turtle.
Ashes to ashes! Come here!
Şöyle yapalım be. Gel kanka gel.
Attack the turtle.
Gel de keseyim gel. Oğlum gösterme kendini. Öyle yaptın, o şimdi gelmeyecek ki.
Let the world retreat fire!
Görüşümüz de yok.
Let fire incinerate all evil!
Bari hazır girmişken patlayacak da. İğrenç oynadım biliyorum. Bu, bu da yanıma geliyor.
An enemy has been slain.
Kimseye girmedi, tamam. Girdi.
Killing spree.
Bunu keser miyiz? Yok, kesemeyiz. Çıktım. Bu arada ben normalde bilgisayarda oynuyorum da alışamadım ya. Bir de elim kayıyor.
Retreat.
Keşke ekranı silseydim. Elim yağlı dokunmuşum galiba. O yüzden riskli pozisyonlara girmiyorum.
Got anything with more heat?
Ya ben botu şey çıkacağım ya.
Evil souls, suffer my pain!
O iyi.
Killing spree.
Ben her yere yetişmek istiyorum şu an.
Double kill. Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Buradasın ya. Aa, burada da yok.
An enemy has been slain.
Nerede bu?
You destroyed a turret.
Yukarıdaki şeyi mi alıyor?
Fire is burning brighter!
Şuradaki canavarı, evet. Teşekkür ederim.
Come in, self-destruct sequence initiated!
Gerçekten beni kesebileceğini sanıyor musun? Ve senin şeyin de yok. Taş taşları girmişsin. Minyona vurmak istiyorum şu an. Kulenin zırhı var. Niye durdum ben?
Tamam, çıkacağım buradan.
Initiate retreat.
Kanka biraz ha, neyse alamadım. Ee, ne çıkılabilir mesela? Şu çıkılabilir ya. Ultim geliyor.
Initiate retreat. Shut down.
Close!
Şuradan biri gelir mi? Geliyor ama
Let fire incinerate all evil!
kanka şöyle yaptım. Patlarsam kestim, tamam.
Hot enough for you?
Dyrroth nerede? Yukarıda.
An ally has been slain.
Ya elim kaymasa gerçekten daha güzel oynardım bu arada. Bu elim kaymış hali.
An ally has slain the turtle.
I ain't got time to care about the suffering of others.
Initiate retreat.
Bir de benim elim çok çabuk terliyor ya. Çok nemli.
Superb control.
Oraya görüyorum da şu an, evet şu an girebilirim. Şöyle yapsam, sadece seni alsam.
Initiated.
Launch attack.
Ufaktan tamam.
Kill.
Devamını getirin kankiler.
Yourself to blame.
An enemy has been slain.
Aslında yardım edebilirim ya.
An enemy has been slain. Double kill.
Aslında çalabilirim diyecektim de yardım edebilirim diyorum.
Double kill. Wiped out.
Takım iyi geldi ya.
Well played.
Ya şu Dyrroth çekme muhabbetini gerçekten anlamıyorum ya.
Destroyed a turret.
Abi counter'ım değilsin gerçekten.
There's no turning back.
Bak maç sayım azdır, tamam.
Let
Aa, ne yaptın? Elim çarptı.
evil.
Elim çarptı, elim çarptı.
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
Neyse bir şey olmaz. En fazla Dyrroth ölürüm. Yapacak bir şey yok. Ama onda o beyin yok ya. Beni kesemez.
Mega kill.
Ya da var mı o beyin?
You're on fire!
Double kill.
Yok mu? Kanka şuraya girsem ne güzel olur biliyor musun ama girmeyeceğim.
Your team destroyed a turret.
Belki şimdi girebilirim. Aslında ben şeyle çıkabilirim ya.
Let me add some warmth to Eruditio!
Ee, şu ölümsüzlük, evet.
Your team destroyed a turret.
Şuraya çok girmek istiyorum biliyor musunuz? Aşırı.
Killing spree.
Şöyle yapsam
Kill.
Initiate.
en azından korkuturum dedim de.
Play.
Oyun bitti bu arada arkadaşlar galiba.
Attack the Lord.
Superb damage!
Neyse kazanmayı oynayalım ya.
Attack the Lord.
Ultim olsa da girerdim de. O ayrı bir durum. Buraya geliyor. Bunu boşuna bastım. Sövmeyin. Doğru ben mi saldırayım kanka? Ben X-Borg'um ya. Anlık hasar veriyorum. Ben en fazla ne yaparım biliyor musunuz? Göstereyim ne yapacağımı.
Monster kill.
Boşuna atarım. Ultiler boşa gidiyor bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Initiate retreat.
Bizimkiler ölüyor orada.
You destroyed a turret.
Brilliant tanking!
Benim ultiler de boşa gidiyor. Lord mu alsak? İki ormancı da X P'ye gelmedi gibi değil mi?
Initiate retreat.
Sadece Turtle muhabbeti oldu. Şöyle yapsam.
A O E.
Oo yok ya, hasar yemiyorlar.
An enemy has been slain.
Şöyle şöyle.
Double kill. Triple kill.
O oyunu bitirdi bu.
Maniac.
E oyun bitti. Bırakın da Savage atsın. Aferin. Oo süper bitirdik oyunu bu arada. Elinize sağlık. M V P olmuştur bu adam ya.
Victory!
Güzel oynadı ya. Normalde A D C'lerim güzel olmaz benim ama bu güzeldi. Vahşi de attı. Bizim takım güzeldi ya. Ee, video buraya kadar arkadaşlar. Bu ilk videomuz olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.